Mario
Mario mu var orada bakayım? Mario mu bu ya? Make a fist. Punch a block. <laughs> Tipe bak. Make a fist. Punch a block.
Çekil ya, ben de Mario olacağım.
Düş, düş, düş.
Ben de olacağım. Hani olmuyor. Oğlum çekil.
Düş. Çünkü aramızda bir Mario varsa düş, düş, düş. O da Tuki.
Oğlum. Çekil.
<laughs> Tipe bak.
Çekil bir dakika. Çekil. Mario. Aa sen oldun.
<laughs>
Kapatın suratlarınızı, ben Mario olacağım.
Aa.
<laughs>
Ne? Tipe bak tipe.
O tipe. <laughs>
Da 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 da.
Ben telefon almayı
Siz, ben bunu hiç yapamıyorum.
Şöyle yap.
Hı?
Küçük mü geliyor? Dur bakayım. Heh. Vur şimdi. Vur yukarı.
Hayır.